Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz iki parça, yapışmaz seramik kaplama, derin dikdörtgen fırın kabı, 700 lira. 12 adet, seramik kahve fincanı ve tabak seti, 760 lira. Sarey, İnov çay makinesi 3 yıl garantili, 2550 lira. Otomatik, kapanma özellikli elektrikli, ısıtma battaniyesi, 961 lira. Elektrikli, buharlı ısıtıcı 2 yıl garantili, 1390 lira. Renkli, dikey çizgili cam tatlı kaseleri, 410 lira. Şık, kek standı, 510 lira. Ve bağlamalı ve yaka uzun kollu pantolon takım 765 lira. Emsan, standlı mikser 3 yıl garantili, 3200 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kitaplık, çalışma masası, 1350 lira. 13 parça cam baharat takımı, 690 lira. Yedili, porselen porselen, tepsili kapaklı kahvaltılık, 550 lira. Çam, orta sehpa, 590 lira. 32 santim boyutunda balık tavası, 365 lira. Bayan, kalın tabanlı açık burunlu, topuklu ayakkabı, 299 lira. 6 adet, lüks kristal cam bardak seti, 310 lira. Bayan, düz renkli düğmeli kemer, detaylı A kesim elbise, 650 lira. Bayan, olgun çiçek desenli akşam elbisesi, 325 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 3200 lira. Karaca, bone 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 2900 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik, porselen yemek takımı, 3100 lira. Ayarlanabilir, yükseklikte metal kahve masası, 720 lira. Duvara, monte metal baharat rafı, 650 lira. 4 parça, baharat şişesi seti, 320 lira. 180, bar basınçlı yıkama makinesi 3 yıl garantili, 3200 lira. Bayan, şık büyük kapasiteli omuz çantası, 292 lira. 1 adet, uzun saplı yapışmaz valfli koni yapıcı, 330 lira. Kapaklı, ekstra büyük paslanmaz, çelik fırın tepsisi tanesi, 250 lira. LCD, ekran dijital ağırlık ölçer kaşık, 85 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Altılı, kabak çiçeği cam kahve çay seti, 353 lira. Emsan, parla çaydanlık, 795 lira. Yer, tasarruflu paslanmaz banyo düzenleyici, 360 lira. 8 parça, cam gıda depolama kapları seti, 550 lira. Philips, erkek bakım seti 7'si 1, arada 3 yıl garantili, 639 lira. Onvo, 42 inç Full HD Android, 13 Smart LED TV 3 yıl garantili, 6290 lira. Çift, kişilik çiçek desenli nevresim takımı, 335 lira. 6 parça, banyo aksesuar seti, 300 lira. 5 parça, emaye saklama kabı seti, 557 lira. Tülü, premium pamuklu, havlu seti toplamı, 244 lira. Emsan, 20 santim boyutunda, cam kapaklı sahan, 399 lira. Hatırlı, kristal cam kahve, yanı su bardağı seti, 270 lira. 3,5 litre kapasiteli 6'lı mega, boy erzak saklama kabı seti, 300 lira. 200 x 270 santim boyutunda, polar battaniye, 518 lira. Bayan, yüksek bel fermuar, süs detaylı tayt, 256 lira. 3 adet, pamuklu el havlusu, banyo havlusu seti, 351 lira. Şık, cam meyve kasesi, 340 lira. 4 parça, paslanmaz, çelik tencere seti, 1299 lira. Şık, ginkgo yaprağı duvar saati, 266 lira. Canlı, çiçek baskılı ultra yumuşak, polar battaniye, 358 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Şık, saf beyaz seramik sunum tabağı, 58 lira. 3 adet, duvara monteli sıvı sabunluk, 390 lira. Çift, kişilik şık nevresim takımı, 253 lira. 5 parça, emaye tencere seti, 1066 lira. Fonksiyonlu mutfak dolabı, 792 lira. Bayan, çiçek desenli dar paça tayt, 153 lira. Bayan, zarif çiçek desenli ipek pijama takımı, 243 lira. Yıldız, desenli polyester yorgan kılıfı seti, 236 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 1499 lira. Metal, ekmeklik ve üçlü kavanoz seti, 545 lira. Lüks, 7'li porselen baharat takımı, 690 lira. Kili, porselen yağlık seti, 159 lira. Metal, çiçek saksı merdiven sergi rafı, 590 lira. Mavi, çiçekli yuvarlak masa örtüsü, 227 lira. Altılı, tığ işi örgü için pamuklu iplik tanesi, 67 lira.
4 adet, büyük kapaklı saklama kapları, 224 lira. Fermuarlı, 3 parça ekstra büyük, dayanıklı taşıma çantaları tanesi, 80 lira. Güzü, standlı kapaklı kaşıklı cam baharatlık takımı, 343 lira. Çift kişilik kırmızı kalpli nevresim seti, 491 lira. Titanyum, döküm tava 28 santim boyutunda ve 20 cm boyutunda silikon tutamaçlı sahan seti, 480 lira. 3 çekmeceli, ahşap komodin, 443 lira. 24 santim çapında tava yapışmaz, seramik tava, 310 lira. Katlanabilir, depolama sepetleri, 127 lira. Saplı, çok yönlü dokuma, depolama sepeti, 148 lira. Yanmaz, yapışmaz teflon tava seti 16-20-24 santim boyutlarında, 259 lira. Mutfak ve hol için iki çekmeceli, beyaz dolap, 385 lira. 12 adet, delikli klasik tarz, 6 inç plastik saksı toplamı, 235 lira. Karaca, döküm kek kalıbı, 299 lira. Güral, porselen 6 kişilik, 24 parça yemek takımı, 2199 lira. 1 adet, pişirme kek kalıbı, 180 lira. Kek, borcam taşıma kabı, 135 lira. 12'li, yuvarlak saklama kabı seti, 189 lira. 5 adet, karbon çelikli fırın, tepsisi seti kek kalıbı, 690 lira. Çiçek, desenli kupa bardak, 100 lira. Fakir, blender seti 3 yıl garantili, 1650 lira. 6 adet, puantiyeli desenli kilot, 256 lira. Döküm, saç kavurma gözleme tavası, 315 lira. 1 adet, 3 başlı yapay lale çiçekleri, 122 lira. Tefal, toz torbasız elektrikli süpürge 3 yıl garantili, 2590 lira. 6 parça kulplu çay bardağı, 115 lira. Çiçek, desenli kırlent tanesi, 95 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.